Merhaba arkadaşlar, Sivri Hoca'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar 3D yayınlarının TYT simülasyon, Türkçe simülasyon denemelerinin 9.sunu yapacağız. 10 denemeden oluşuyordu zaten. Bir tane denememiz kalmış oluyor. Bunlar zor olan denemeler yalnız. Başlayalım. Yukarıdaki altı çizili tamlamalardan hangisi tür bakımından diğerlerinden farklıdır? Sözcükleri çizmiş tamlama grupları var. Hani sıfat tamlaması mı, isim tamlaması mı? Tür bakımından dediği zaman tamlamanın tür bakımı derse arkadaşlar isim tamlaması ya da sıfat tamlaması olayıdır. Başka bir şey değildir. Yani isim tamlamaları kendi içerisinde detaylandırmak sormuyor burada. Detaylı kısmını sormuyor. Şimdi nasıl taşlar ya da hangi taşlar? Kumsaldaki taşlar. Bakın sıfat yapan ki burası sıfat olduğu için burası sıfat tamlaması. Tamam mı? Kumsalın eskisi, taş kumsalın eskisidir. Neyin eskisi? Kumsalın eskisi bakın. Belirtili isim tamlaması bit. Tamam mı? İsim tamlaması genel adıyla isim tamlaması. Pürüzsüz yüzey nasıl yüzey? Pürüzsüz yüzey bakın niteleme sıfatı. Yine burası sıfat tamlaması. İnsanın katlanamayacağı durağanlığa sahip bir ahlak. Ahlak isim, bir belgisi sıfat nasıl bir ahlak? İnsanın katlanamayacağı durağanlığa sahip bir ahlak. Burası bakın sıfat grubu, tamam mı? Sıfat grubu oluşturdu. Bunun tamamı yine ne oldu? Sıfat tamlaması olmuş oldu. Yitireceği hiçbir şey, şey isim olarak kabul ediliyor. Belgisiz zamir diyenler var ama KPSS sorusunda isim olarak alındı. Fark etmiyor. İsim de olsa belgisiz zamir de olsa arkadaşlar. Nasıl şey? Hiçbir şey, yani yitireceği hiçbir şey. Yine burası sıfat grubu. Yani tamamı yine sıfat tamlaması oldu. Bundan dolayı baktığımız zaman arkadaşlar 2 numaralı cümle belirtili isim tamlamasıdır ve B seçeneği cevap oluyor. Geçelim. Bu parçada aşağıdaki verilenlerden hangisi yoktur? Hemen bakalım. Ünlü düşmesi, ünsüz düşmesi, ünsüz türemesi, ünsüz benzeşmesi, kaynaştırma ünsüzü. Böyle bir göz atın yoksa iki iş yapmak zorunda kalırsınız. Tamam mı? Yumuşama özellikle verilmemiş. Yumuşama fazlasıyla var ama verilmemiş. Niçenin derken burada ne kaynaştırma harfidir. Kaynaştırma. Arkadaşlar. Başka bir tane bulduk ki mesela çağdaşlarına derken de yine kaynaştırma. İki tane yeterli. Geçelim. Ünlü düşmesi. Ne bakalım hemen. Yanlış sözcüğü burada ünlü düşmesi. Yalından yanlıştır. Bunun kökü yalındır. Yalın ış olmayacağı için yanlış derken burada ı ünlü düşmesi meydana getirmiştir. Tamam mı? Reddetmek derken ünsüz türemesi, red etmek diyemiyorsunuz. Bakın red etmek, reddetmek derken burada ünsüz türemesi meydana geliyor. Burada D harfinin türemesi. Tamam mı?
Ünsüz benzeşmesine baktığımız zaman da olmaktan, yani fıstıkçı Şahap'la biten sözcükler P, Ç, T, K ile birleşiyorsa biz buna ünsüz benzeşmesi diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Buradaki K ile bitmiş, T ile devam etmiş ünsüz benzeşmesi. Bundan dolayı arkadaşlar ünsüz türemesi cevabımızda ünsüz türemesi var. Cevabımızda diyorum. Şöyle sırayla gidelim. Ünlü düşmesi yalın düştü. Ünsüz düşmesi yok, dursun bu. Ünsüz türemesi reddetmek. Ünsüz benzeşmesi olmaktan derken kaynaştırma harfi de niçenin dediği zaman ya da çağdaşlarına dediğimiz zaman. Pekala, ünsüz düşmesi nedir? Yüksekten yükselmek, K harflerinin ya da küçükten küçümsemek dediğiniz zaman buradaki K ünsüzlerin düşmesi ünsüz düşmesi olur. Böyle bir şey yok. Cevap Bafra seçeneği olmuş oluyor. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yazım yönünden doğrudur? Doğru olanı istiyor arkadaşlar. Yanlışları bulmamız gerekiyor. Okur yazarlık kalıplaşmış bir ifadedir. Birleşik yazılır. Burada Tanzimat dönemi derken tarih, çağ ve dönem adları birleşik yazılır. Tanzimat özel isim döneminden dolayı hepsi büyük yazılıyor. Buradaki dönemiyle derken kesme işaretiyle yine çekim eklerinin kesme işaretiyle ayrılması, özel isimlere gelen çekim ekleri kesmeyle ayrılıyor. Doğru. Bunda da bir problem yok. Cevap arkadaşlar zaten B seçeneğimiz. Hemen ben diğerlerini açıklamak istiyorum. Her insan dünyadaki dünya, güneş, ay ya da coğrafi terim olarak bunlar kullanılırsa dünya, güneş ve ay sözcükleri veya benzeri sözcükler o zaman büyük harfle yazılır ve kesme işaretiyle ayrılır. Yani ay dünyadaki uyduları takip ediyor gibi bir söz, cümle kursaydım olurdu ama dünyadaki burada cins isim oluyor. Burada da kesme işareti olmayacak. Yani burası yanlış. Yanlışlara şöyle çarpı atalım. Korku filmi derken bakın filmi olacak. Bunun doğru yazımı şu. Filmi olacak. Bu da yanlış. Sıkıntı çekmeyen çevresinde olup bitenin farkında olmayanlar, bakın bu üçkağıtçıklara bile olmayan, telaffuzda genellikle olmayan dersiniz. Sadece kaynaştırma harfini ne yapıyor? Yor eki yapıyor. Bir de demek, yemek ve ne sözcüklerinde yine y kaynaştırma harfinin daralması yapıyor ama bunun dışında olmuyor. Olmayan olacak. Telaffuzda, konuşmada belki olmayan dersiniz ama burada ünlü daralması yoktur. Burada da bu yanlış. Cevabımız zaten yine Bafra seçeneği olarak karşımıza çıktı. Bu parçada yanlış kullanılan noktalama işaretleri aşağıdakilerden hangisidir? Evet, güzel bir soru. Biraz da uğraştıracak çünkü bütün noktalama işaretlerine bakmamız gerekiyor. Manifesto bildiri metinleri, bakın ayraçı hemen açıklayayım. Bir sözcüğün eş anlamlısını yazmak istiyorsanız manifestonun diğer adı bildiri demektir. Bunlar parantez içerisinde yazılır. Bundan dolayı buradaki ayraç işareti doğru. Tamam mı? Bunda problem yok. Geçiyorum. Noktalarda noktaları halledelim. Yüklemler varsa nokta kullanılır arkadaşlar. Yüklemlerimiz bakın.
Ortaya konmasıdır. Ondan sonra söz konusudur. Bakın yüklemlerimiz taşıyabilir. Başka hemen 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 olur olur. Yüklemlerimiz olduğu için arkadaşlar burada nokta kullanılması. Bu da doğrudur. Geçtik. Virgül, virgüllere bakalım. Manifestoların esası burada özneden sonra gelen virgüldür. Doğrudur. Bir problem yok. Özneden sonra gelen bir virgül. Şurada da bir tane olacaktı. Hemen onu da ben size yine bulayım. Özneden sonra gelen virgül dedik. Başka virgülümüz. Şu anda göremedim ama bir tane olması zaten doğru olduğunu gösteriyor. Evet, şurası. Manifestonun doğru yönelim göstermesi derken burada da yine virgülün doğru kullanılması. Virgülde de bir problem yok. Eledik. Tırnak işareti. Ben canım istiyorsa cümle içerisinde önemli gördüğüm sözcüğü tırnak işareti içerisine alabilirim. Yine keyfi bir kuraldır. Burada eskiyi yıkma, yeniyi yıkma ifadeleri yazara göre ya da yazıyı yazan adama göre önemli olduğu için bunları tırnak işareti içerisine alabilir. Keyfi bir kuraldır yalnız. Canı isterse alabilir, almaya da bilir. Bu doğrudur. Bunda da bir problem yok. Geldik düzeltme ya da diğer adıyla şapka işareti diyoruz. Düzeltme işareti diye geliyor. Biz şapka olarak kullanıyoruz. Burada kısmiyi sormuş. Bunlarda arkadaşlar kısminin yazımı çok böyle nokta atışı bir sözcüğü getirmiş. Bunda şapka kullanılmıyor. Sıfat yapan i'lerde biz nispet i'si diyoruz. Mesela askeri okul. Öncekilerde de verdim ben bunu. Sıfat yapan i'lerde askeri okulda kullanılıyor. Burada sıfat olmuştur yine, bir problem yok. Kısmi bir nitelik, nasıl bir nitelik? Kısmi bir nitelik ama i'de şapka olayı yok. Normal i olacak. Nasıl okul? Askeri okul, niteleme sıfatı. Burada şapkalı i ya da nispet i'si deniyor ama Türk askeri deseydi, bununla karıştığı için zaten ayırt ediliyor. Türk askeri deseydi o zaman arkadaşlar şapkalı i değil normal İyilik eki i ile sıfat yapan i karışır. Burada normal i gelmesi gerekiyor. Bunların karışıklığını engellemek için sıfat yapan i'lere böyle şapka dediğimiz ya da düzeltme işareti geliyor. Bunun kullanımı doğrudur. Kurala arkadaşlar kurala uymayan bir sözcük direkt yani kılavuzda böyle yazıyor. Kısmi diye. Biz telaffuzda belki uzatıyoruz. Hepsinde yapmıyorlar. Bilginiz olsun. Cevap Edirne. Ve 13. Hamdullah Suphi bu parçadaki altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Yazım yanlışı sorusu. Bakalım şimdi. Hamdullah Suphi Tanrıöver yıllarca Türk Ocağı Başkanlığı'nı, arkadaşlar ocağın O'su bir defa büyük olacak. Başkanlığının B'si büyük olacak. Başkanlığı derken de başkanlığının da kesme işaretiyle ayrılacak. Buradan zaten direkt otomatik olarak çıktı. Diğerleri hakkında bilgi verelim. Öğretici dedim ya, konu özetli. Soru çözme teknikleriyle soru çözüyor ya da sivri tekniklerle soru çözüyorum ben. Bakanlar Kurulu derken ikisinin de büyük olması doğrudur. Özel isim, kurum, kuruluş isimleri. Türkler derken L'ler çoğul eki özel isimlere gelirse kesme işaretiyle ayrılmıyor. Doğrudur.
Birçoğu derken belgisiz anlamı taşıyan bir sözcüktür. Birleşik yazılması doğrudur. Sizi yoracak ifadelerden bir tanesi. Yüksekokul derken hani ilkokul, ortaokul ifadeleri gibi bunlar birleşik yazılıyordu. Yüksekokulda bal gibi yine aynı mantıkta olduğu için birleşik yazılıyor. Bir problem yok. Cevabımız A seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Birinci cümlede kişi zamiri ek fiille çekimlenip yüklem olmuştur. Hemen yüklem beyefendisine bakalım. Bizleriz derken yüklem biz sözcüğü kişi zamiri arkadaşlar. Kişi zamiri. Bizleriz derken geniş zamanına göre kullanmış. Hani bizlerizdir aslında. Dir buradaki bildirme eki, ek fiil olan bildirme eki düşmüş. Bundan dolayı bizleriz kişi zamiridir ve ek fiil görevindedir. Çünkü geniş zaman ek fiili yapılırken bakın ek fiil normalde i ekidir arkadaşlar. Ve cümlede çoğunlukla düşer. Tamam mı? Mesela bizlerdi deseydi, bizlerdi dili geçmiş zamana göre çekseydi bizler idi olarak getirecektik. Ama bu geniş zamanın ek fiilinde ek fiil eki i kullanılmıyor. Bundan dolayı oradaki şahıs çekim eklerinden çıkarıyoruz. Eklerden çıkarıyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar doğrudur. Bu geçtim. İkinci cümlede sözde soru cümlesi. Sözde soru cümlesini kısaca anlatayım. Biraz arkadaşlar salak ayağına yatarak onaylatmak için sorulan sorulardır. Yani cevabı kendi içerisindedir ve bunların sonuna bal gibi soru işareti gelir. Bu bilgiyi de öğretmiş olayım. Mesela seni hiç tanımaz olur muyum? Seni hiç tanımaz olur muyum? Yani ne demek istiyor? Şuraya yazayım. Yani bal gibi tanırım diyor. Arkadaşlar onaylatmak için cevabı kendi içerisinde olan yani tanırım anlamı bakın taşıyor. Bunlara bir sözde soru cümlesi diyoruz arkadaşlar ve sonuna fıstık gibi soru işareti getireceksiniz. Hemen bakıyoruz. Sonra in bak bakalım karanlık zamanlar diye bir şey kalmış mı? Yani kalmamış anlamı taşıyor. Bakın aynı mantıklı oldu. Bu beyefendi de var. Geçtik. Yardımcı fiil kullanılmıştır. Yardımcı fiillerimiz etmek, olmak, kılmak, eylemek, buyurmak sözcükleridir arkadaşlar. Burada kararmış olsun derken bugün kararmış olsun. Aydınlanmadı ki bugün kararmış olsun derken yardımcı fiillerle kurulmuştur. Bu da var. Aynı sözcüğün tekrarıyla oluşan ikileme, yani uzun uzun gibi. Burada demden deme, denden hal eki alıyor. Bakın aynı sözcüğün tekrarıdır. Çağdan çağa derken yine aynı sözcüğün tekrarı olarak kullanılan ikileme olarak karşımıza çıkmaktadır. Bu da var. Geçtik. Cümlede yüklem geçmiş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Geçmiş zaman kipleri arkadaşlar miş ve di ekleridir. Tamam mı? Mişli geçmiş zaman, yani öğrenilen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zaman olarak Biliniyor. Öğrenilen, duyulan, bilinen geçmiş zaman olarak. Bakalım şimdi var mı? Topyekün debelenme halindeyiz. Halinde zaten isim, ek fiil yani değişen bir şey yok. Bu da ek fiil. Burada arkadaşlar yoktu deseydi hani mişli geçmiş zaman olur. Ek fiili mişli geçmiş zamanı derdik. Yokmuş ya da yoktu deseydi olurdu ama burada öyle bir durum yok. Bundan dolayı cevabımız beyefendi Edirne olmuş oluyor. Aşağıdakilerden hangisi iki ögeli bir cümledir? Arkadaşlar ögeler biraz yoran sorular. Yani gelme ihtimali de %100 bakın. Hatta bir ihtimal bırakalım. %99 soru gelme ihtimali. Hemen bakalım. Her iki ögeli derken genellikle bu özne ve yüklem olur. Bilginiz olsun. İki ögeli dediği zaman genellikle özne ve yüklemden oluşur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen bakalım. Her yanlış düşüncenin içinde mutlaka bir doğruluk payı vardır. İşte doğruluk vardır, yüklem ne vardır? Doğruluk payı. Mutlaka bir doğruluk payı. Bunu da alabiliriz de. Yani her yanlış düşüncenin içinde de arkadaşlar dolaylı tümleç. Burası var olan ne? Doğruluk payı. Mutlaka ayrı da alabiliriz. Özne. Normalde 3 tane ögeden zaten oluşmuş oldu. Eledik, geçtik bunu arkadaşlar A seçeneğini. Hatalı gelen şeylerin doğru olma olasılığını bilim insanları ortaya koyar. Ortaya koyar yüklem. Neyi ortaya koyar? Ne ortaya koyar? İşte hatalı gelen şeylerin doğru olma olasılığını belirtili nesne. Bakın neyi sorusunu yanlış sorduk. Belirtili nesne kim koyar? Bilim insanları da özne beyefendisi olmuyor. Bilim insanları olabilmek çok titiz ve derinlemesine çalışmalarla sağlanır. Sağlanır yüklem, sağlanan ne? Bilim insanı olabilmek arkadaşlar özne. Ne ile sağlanır ya da nasıl sağlanır? Çok titiz ve derinlemesine çalışmalarla ZT yani zarf tümleci. Bu da 3 tane ögeden oluştu. Olmadı. Bilim insanları bir tezi savunmadan önce nitelikli araştırmalar yapmalıdır. Yapmalıdır kim? Bilim insanları özne. Arkadaşlar ne zaman yapmalıdır? Bir tezi savunmadan önce yapmalıdır. Ne yapmalıdır? Nitelikli araştırmalar. Belirtisiz nesne, ZT zarf tümleci. Doğru gelmeyenleri gelecekte doğru kabul etmek. Bakın isim fiil grubu oluştu. Bilim insanlarının yapabileceği bir iştir. Sıfat tamlamasından oluştu. Bölemiyorsunuz. Bilim insanlarının yapabileceği bir iştir. Yüklem beyefendisi. Tamam mı? Bilim insanlarının yapabileceği bir iş nedir? Doğru gelmeyenleri geleceğe doğru kabul etmek derken de özneden oluştu. Yani aynen şuna benzedi arkadaşlar. Hani vurdu ve gol oldu derken evet E seçeneği vurdu ve gol oldu. Özne ve yüklemden oluşmuş oldu. 16. Yukarıdaki dizelerde altı çizili ifadelerden hangisi görevi yönüyle diğerlerinden farklıdır? Arkadaşlar ben güzel sorulara şu işareti koyuyorum. Bu güzel bir soru. Yani benim beğendiğim sorulardan bir tanesinin sebebini söyleyeyim. Çünkü görevi dediği zaman hani isim, sıfat, zarf, zamir aklınıza gelebilir. Buradaki beyefendi şunu yapıyor. Sözcüklerin cümledeki görevlerine biz öge deriz.
Sözcüklerin cümledeki görevlerine. Altı çizili ifadelerden hangisi görevi yönüyle diğerlerinden farklıdır? Yani türü deseydi isim, sıfat, zarf, zamir derdiniz ama öge, görev dediği zaman ögeye girer. Bundan dolayı yumuşak G yok bu beyefendi de öge olacak. Yani cümle ögesine bakmamız gerekiyor. Hemen bakalım. Ondan dolayı yani cümle ögesi algılayamayanlar bu soruyu zor çözer. Cümle ögesi olayını algılaması gerekiyor. Hemen bakalım. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Nasıl dinliyorum? Gözlerim kapalı. Zarf tümleci beyefendisi. Önce hafiften bir rüzgar esiyor. Ne zaman esiyor? Önce esiyor. Zarf tümleci beyefendisi. Sallanıyor. Yavaş yavaş sallanıyor. Nasıl sallanıyor? Yavaş yavaş. Zarf tümleci beyefendisi. Uzaklarda, çok uzaklarda derken bu beyefendi dursun. İşte film burada başlıyor arkadaşlar. Dinmeyen çıngıraklar derken nasıl çıngıraklar? Dinmeyen çıngıraklar. Sıfat görevinde ama yani sucuların hiç dinmeyen çıngıraklarını dediğim zaman burada tek bir öge olamıyor zaten. Çok uzaklarda derken arkadaşlar burada yine miktar zarfı yani zarf tümleci olarak karşımıza çıkıyor. Çok uzak yerler sıfat değildir. Çünkü adlaşmış sıfat, açılımını yapayım isterseniz detaylı bir şekilde. Çok uzak yerlerde. Burada şöyle bir tekniği öğretiyorum ben. Arkadaşlar miktar zarfı adlaşmış sıfatı etkilerse onunla birlikte cümle ögesi olarak alınır. Hani sıfat olarak kullanılırsa burada çok uzaklarda, uzak yerlerde adlaşmış sıfat olarak alınmıştır. Bundan dolayı arkadaşlar burada beyefendi zarf tümleci olarak karşımıza çıkar. Bu cevabımız dinmeyen derken burada sıfat görevinde kullanılmıştır. Cümle ögesi olarak da zarf tümleci değildir. Hani görev yönü diğerlerinden ayrılır dediği zaman bu görevde kullanmamıştır. Cevap E seçeneği olmuş oluyor. 17. Bu cümlede altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? İkindi üstleri, alt, üst ve üzeri sözcükleri her zaman birleşik yazılır. Akşamüstü derken, akşam üzeri derken, tamam mı? İkindi üstleri birleşik olacak. Bunun yazımı yanlış. Geçiyorum arkadaşlar. Akdeniz'in üstünde burada herhangi bir problem yok. Akdeniz özel isim, kesme işareti ayrılması doğrudur. Apak derken birleşik, PRSM yapılan pekiştirmedir. Doğrudur, problem yok. Birlikte derken arkadaşlar ünsüz benzeşmesidir. Birlikte de derken bağlaçtır. Bu bağlaç olması da bir problem yok. Ayrı yazması doğrudur. Toros Dağları tek bir dağ olsaydı ama dağ sırası olduğu için bu özel isim kabul edilmiyor. Ağrı Dağı deseydim tek bir dağı, çünkü sıralama sıra dağları belirttiği için burada özel isim kabul edilmiyor. Dağ sözcüğü cins isim olarak algılıyor. Burada Toros arkadaşlar özel isim. Bilginiz ama Ağrı Dağı, Van Gölü gibi deseydi o zaman büyük harfle yazılacaktı dağ ve göl sözcükleri. Baktığımız zaman hangisi zaten ne demişti? Yazımı yanlıştır.
Burada Toros Dağları'nın D'si doğru. Tek başına olsaydı cevabımız A seçeneği olmuş oluyor. Geldik arkadaşlar son sorumuza. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisi görevce diğerlerinden farklıdır? Bakalım şimdi. Doğrusu ben daha göremiyorum. Daha sözcüğü arkadaşlar. Yine bakın görevce dedi. Burada şuna baktığımız zaman güzel gün, güzün gün, güzel günlerin derken nesne görevinde orada. Tek başına olamıyor. Burada zarf görevinde bu beyefendi. Zarf tümleci olarak da alabiliriz. Görür görmez yine zarf görevinde zarf tümleci olarak alabiliriz. Hesaplayarak zarf tümleci yine zarf görevinde alabiliriz. Artık derken yine zarf tümleci zarf görevinde alabiliriz. Tamam mı? Zarf tümleci öge görevini sorduğu için ögeye bakıyorduk ya biraz önceki soruda da olduğu gibi. Ama güzün güzel günlerini derken nesne görevinde bu beyefendi. Zaman anlamı taşıyan bir sözcüktür. Buna benzer ben bir örnek yazacağım size. Şimdi burada alamıyorsunuz. Güzün güzel günleri tamlayan eki görevindedir. Yani burada zaman anlamı taşıyan bir sözcüktür ama zaman zarfı olamıyor. Şunun gibi arkadaşlar. Yarın sabah deseydim. Mesela yarın sabah gitti deseydim. Burası sabah isim, yarın sözcüğü bakın sıfat. Burası bir sıfat tamlaması olur. Tamam mı? Burası zaman zarfıdır. Problem yok. Ama yarının altı çiziliyse. Ama yarın gitti deseydim. Bakın gitti fiil. Yarın sözcüğü arkadaşlar zaman zarfıdır. Bak zaman bildiren bir sözcük ama yarın ismini etkilediği için sıfat olmuş. Burada da tamlayan görevinde kullanıldığından dolayı arkadaşlar cevabımız 2 numara oluyor. Arkadaşlar Sivri Hoca ile Türkçe YouTube kanalına abone olmayı unutmayınız. Bildirimleri ve beğendim butonuna basmayı unutmayınız. Sonuncusu kaldı. Bunu da yakın zamanda bitireceğim. 3, 4, 5 yayınların sorularını yani TYT Türkçe denemelerini çözmeye devam ediyoruz. Üçüncüsünü bitirdik. Muhakkak takip edin bunları. Sebebini söylüyorum. Çünkü burada çok şeyler öğreteceğim ben sizlere. Soru çözme tekniklerini, ondan sonra konuların kısaca özetlerini de, dil bilgisi konuların kısaca özetlerini de bu sorular üzerinde yapmış olacağım. Şimdiden görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İyi günler. Kolay gelsin.